Hey selam. Ultra lezzetli bir bölüme hazır olun. Evet, lezzetli dedim. Zengin ve fakir arasındaki pasta süsleme yarışmasına hoş geldiniz. Süper oyuncumuz Gal. Ha ha. Hey. Ah. Hey. Bah! Tamam tamam. Ne istiyorsun? Rina tuhaf da olsa fikrini anlatmaya çalışıyor. Şanslısın çünkü senin için bir tane var. Bom! Hmm. Sen pastayı mükemmel bir şekilde mahvettin. Aferin. Rina mendilleri alıyor ama bekle. Evet, bu tamamen yenilebilir. Nancy, sen de dene. Tat bakalım. Uzaktan kumandada yenilebilir mi? Sanırım şimdi benimle dalga geçiyor. Yenilebiliyor mu? Ne? Sadece şaka yapıyordum. Vay! Her şey pastadan. Evet, meydan okuma başlasın. Üzgünüm Rina, fakir sen olacaksın. Açılsın. Çikolatalarca. Vay! Ve Ri için hiçbir şey. Affedersin. Biraz alabilir miyim? Ee, tamam. Sadece şu kadar. Daha fazla olmaz mı? Daha fazla mı? Tamam. Evet, mükemmel. O zaman bir dilim. İşte. Ee, Ri'nin kastettiği bu değildi. Bu kadar canım. Üzgünüm Ri. Ah! Çikolata kıskançlığı. Hepimiz bunu gördük. Şimdi hepimizin beklediği an için. Çikolata, aman tanrım. Bu ağız sulandıracak kadar iyi. Vay! İyi eğlenceler Nance. Ha? Sen! Rina bunun peşini bırakmıyor. Kirli eller. Ah Rina, bunlar şey gibi görünüyor. Ee, nasıl desem? Göz küreleri mi? Bu işleri düzeltecek. Bir canavar ister misin? Hayır. İpi çek. Aa, çikolata çeşmesi. Buna gerçekten gerek var mıydı? Ha? İki pastamız var. İçinde ne var? Nancy açıyor. Bu da ne? Parlıyor.
Bu bir hazine. Bekle, tamamen yenilebilir mi? Benimle dalga geçiyor olmalısın. Bu kızda sonsuz bir şans var, bundan eminim. Şimdi o mücevherleri bir pastanın üzerinde görmek istiyorum. Kesinlikle çarpıcı. Nancy, sen bir dahisin. Mm, mm, mm. Hadi dilimleyelim. Hmm, ağzım sulanıyor. Daha ne kadar bakabilirim bilmiyorum. Görünüşe göre içinde gerçek bir mücevher var. Bunu hesaba katmamıştık. Ezik. Sanırım bu şovu yapmadan önce kendi tepsimizi açmalıydık. Ha? Muzlar mı? Turtalar kadar tatlı olduklarına inansan iyi olur. Havalı. Hadi yiyelim. Pasta dilimleme çok hassas bir işlem. Hmm, çok güzel. Hmm, ha? Yuga guga. Maymun Charlie. Hayır, hayır. Nancy, neden hala buradasın? Kaçsana. Başla. Şuna bak. Rina'nın çılgın leziz pastası. Dostum. Evet, o altından ve şahane. Bir tadalım mı? Harika. Daha fazlası var. Çikolatadan yumurtalar. Daha ne istiyorsun merak ediyorum. Bir daha. Evet. İşte şimdi oldu. Küçükten başlayalım. Benimle dalga mı geçiyorsun? Çikolata içinde şeker mi var? Bunları ortaya çıkaran mucizeyle tanışmak isterim. Çok güzel Naz. Ve büyük yumurtayı kır. Woohoo! İnanılmaz renkler. Vay! Hayır, kendininkine bak. Pasta üzerinde mısır mı? Ne? Tamam. Bir şeyleri pompalama zamanı. Hadi. Pat! Bu bir sihir olmalı. Şekerli mısır. Rina onu yerleştiriyor. Hadi artık dilimleyelim. Bıçağımız neredeydi? Nancy? Daha büyük ve daha iyi planlar olmalı. Bu arada Rin'in pastasının tadını çıkarmasına izin vereceğiz. Hmm. Nancy! Lütfen bunu mahvetme. Pompala, pompala! Aa! Kendiliğinden patlayan pastalar. Hiç sıkıcı bir gün değil. Bunlar inanılmaz. Düğmeler hazır. Bana şeker ver. Her zaman buna hazırız.
Vay! Ee, bunların hepsini yiyecek misin? Çünkü bunları temizlemeye yardım etmek için hazırım da. Ya da o pasta için yardıma ihtiyacın olursa. Hmm, leziz. Ha? Hey! Dışarı! Paçayı ele verdin. Tamam, şimdi sendeyiz. Hadi. Sadece bir tane mi? Tamam. Altın düğmeyi alalım. <laughs> Vay! Bu özel küçük ikramlar da ne? İnanamıyorum. Şekerli meyveler. Ah, hayır, hayır, hayır. Ah, düğme oradaydı. Boğuluyorum. Rina. Ha? Dur, yardım etmeme izin ver. Su. Bekle. Hmm. Ve şekerini çalıyor. Altını kesiyor. Şimdi çevir ve yerine koy. Böylece Ri görmeyecek. İşte. Vay! <gasps> Nasıl? Kandırdım. Neyse. İyi geceler. Ri, şimdi senin şansın. Fırsatını bulduysan şaka yap. <gasps> Tanrım, bu da ne? Ha? Ha? Ha! Neden ben Huggy oldum? Denesene. O zaman başlıyoruz. Süslemeler. Buddy iş başında. Biraz popa ne dersin? Ah evet. Göründükleri kadar lezzetliler. Ve bir teşekkür daha. İyi iş çıkardın. Şimdi tadıma başlayalım. Hmm, evet. Oo, Rina sıra sende. O bir süpürge mi? Cidden mi? Rina bekle. Oo, ver bana şunları. Gel buraya. Süpürgeye el konuldu her zamanki gibi. Şimdi bam!
Hmm.
Büyük anne, bunu yapmamalısın. Boş ver. Merhaba gençler. Pastam için malzeme lazım. Kapa çeneni seni küçük hergele. Çubuklar. Büyük anne gerçekten çılgınsın. Çok havalı. Mavi şeker sosu. Mm, mm, Hmm. Vay, harika. Şimdi bu potları nasıl elde edeceğim? Aa, aa, saçlarım. Aa, büyük annenin dişleri. Sen göreceksin. Başla. Altın şans. Tanrım. Bir sürü paha biçilmez atıştırmalıktan bahsediyorum. Ah Nancy, çok iyi. Nancy devam ediyor. Pasta hazırlanıyor. Ama eksikler var.
Hmm.
Ne? <laughs> Hey, biraz krema sıkalım. İşte. Teşekkürler. Rina'nın ince bir jest yaptığını mı düşünüyorsunuz? Hayır. Üç, iki ve göreceksiniz leziz. Bu tıraş kremi. Kek için filan değil. Vay! Sakızlı macun. Bir dişçinin en kötü kabusu. Bana da ver.
Hmm.
Tamam. Sonuna kadar aç bakalım. Hmm. Çok lezzetliydi. İşte. Sürpriz. Bir diş macununu ağzına sıkmak mı? Evet. Sık sık sık. Ah Rina, sana inanamıyorum. Yeah. Tamam. Naneli nefes vuruşu. Hmm, nane. Selam. Sizin için ne yapabilirim hanımefendiler? Ah, aradığın şey sihirli bir değnek mi? İşte. Aynısından. Nakitin var mı? Hayır mı? Görüşürüz. Görünüşe göre bunu sadece izleyeceğiz Ri. Sihirli şeker değneği.
Hmm.
Tanrım, inanamıyorum. Ballı jöle yapıyoruz. Evet. Mükemmel. Pastanın üzerine gidiyorlar. Aman tanrım. Çok tatlılar. Tamam, tatmak için sabırsızlanıyorum. Hmm, leziz. Vay. Um, tek bir ayıcık. Çok iyi. Bir ferahlatıcı. Mentos ve kola.
Hmm.
Kombinlerin en tehlikelisi. Rina'nın ağzında. Felaket zamanı. Bu da ne? Vay! Sanırım sihre ihtiyacımız yok. Çünkü mükemmel jelibonlu bir pasta bizi bekliyor dostum. Harika.
<laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Umarım siz de bizim kadar eğlenmişsinizdir. Arkadaşlarımız gezegendeki en eğlenceli videoları çekebilmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Daha fazlasını mı istiyorsunuz? Öyleyse lütfen kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin ve lütfen beğendiğiniz bölümlerin altına yorum bırakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi özleyin. Ah evet, sizin gülüşünüz bizim için çok önemli. İmza ekip.